Spor dünyasının en parlak yıldızlarından biri olarak öne çıkan Marion Jones, atletizm sahnesindeki etkileyici kariyeriyle tanınan bir isimdi. Jones'un adı, kazandığı madalyalar, kırdığı rekorlar ve olimpiyat zaferleriyle efsanevi bir hal aldı. Ancak 2007 yılında patlak veren doping skandalı bu parlak kariyerin üzerine kara bir gölge düşürdü. Marion Jones 12 Ekim 1975'te Los Angeles, Kaliforniya'da doğdu. Genç yaşlarda atletizme olan ilgisi fark edilen Jones, hızlı koşu yetenekleri ile dikkat çekmeye başladı. Üniversite yıllarında da atletizmdeki yeteneği sivrildi ve adını duyurdu. Kısa mesafe koşuları, uzun atlama ve 1600 metre bayrak yarışları gibi çeşitli kategorilerde yarışan Jones, hızlı koşuşu ve atletizme olan hakimiyetiyle büyük bir hayran kitlesi oluşturdu. 2000 Sydney Olimpiyatları, Marion Jones'u zirveye ulaştığı anlardan biriydi. Olimpiyatlarda 5 madalya kazanarak büyük bir başarıya imza atan Jones, 3 altın ve 2 bronz madalyayla ülkesine dönmenin gururunu yaşadı. 100 metre, 200 metre ve 1600 metre bayrak yarışlarında altın madalyalar kazanan Jones, aynı olimpiyatlarda uzun atlama dalında bronz madalya elde etti. Bu olağanüstü başarılar onu sadece atletizm dünyasının değil, tüm spor camiasının gözünde bir kahraman haline getirdi. Marion Jones'un başarıları sadece olimpiyat madalyaları ile sınırlı kalmadı. Dünya Atletizm Şampiyonası'nda da çeşitli kategorilerde madalyalar kazandı ve bu başarılar sayesinde atletizm tarihinde unutulmaz isimler arasına adını yazdırdı. Jones, hızlı koşuşu, sıçrama kabiliyeti ve yarış stratejileriyle atletizm sahnesine damga vurdu. Ancak her başarılı kariyer gibi Jones'un kariyeri de tartışmalardan ve şüphelerden uzak değildi. Onun üstün performansı ve rakiplerine karşı elde ettiği zaferler bazı insanların zihinlerinde soru işareti oluşturuyordu. O dönemde sporcuların performans arttırıcı ilaçlar kullanması ve doping skandalları spor dünyasını sık sık sallayan bir sorun haline gelmişti. Jones'un bu tür spekülasyonlara karşı çıktığı ve masum olduğunu belirttiği bilinmekteydi. Marion Jones'un parlak atletizm kariyeri onun sadece fiziksel yeteneklerinin değil, aynı zamanda disiplinli çalışma ve kararlılık gibi kişisel özelliklerinin de bir sonucuydu. Ancak bu başarıların ardındaki gerçek hikaye 2007 yılında patlak veren doping skandalıyla gün yüzüne çıktı.
Sonuç olarak Marion Jones'un atletizm dünyasındaki başarılı kariyeri, onun hızlı koşuları, sıçrama kabiliyeti ve yarış stratejileri ile nasıl öne çıktığını gösteren bir örnektir. Ancak bu kariyerin ardındaki gerçekler sadece başarı hikayesi olmaktan çıkmış, onun adını süsleyen madalyaların ardındaki gölgeyi açığa çıkarmıştır. 2007'deki doping skandalı spor dünyasının karanlık yüzünü bir kez daha gözler önüne sermiş ve atletizmin etik değerlerine dair derin düşüncelere yol açmıştır. Spor dünyası bazen zaferler ve başarılarla dolu olsa da zaman zaman gölgeli alanlarda da sahne olabilir. Marion Jones'un başarılı atletizm kariyeri boyunca elde ettiği zaferler ve rekorlar bazı insanların zihinlerinde soru işaretleri oluşturmuştu. Özellikle rakipler ve medya Jones'un üstün performansına dair şüpheleri dile getirerek atletin başarılarının ardındaki gerçeği sorgulamaya başlamıştı. Marion Jones'un olağanüstü başarıları rakipler arasında bazı çatlak seslerin yükselmesine neden olmuştu. Rekabetçi spor ortamında bir sporcu sürekli olarak en üst düzeyde performans gösteriyorsa rakipler arasında doğal olarak şüphe uyandırabilirdi. Jones'un hızlı koşuları ve çeşitli kategorilerdeki başarıları diğer sporcuların gözünde sıkça sorgulanan bir konu haline geldi. Jones'un hızlı koşuları ve çeşitli kategorilerdeki başarıları diğer sporcuların gözünde sıkça sorulan bir konu haline geldi. Rakipler Jones'un fiziksel yeteneklerinin yanı sıra performansını arttıran başka faktörlerin olabileceğini düşünmeye başladı. Özellikle doping gibi faktörlerin olabileceğini düşündüler. Jones'un başarıları bazı rakipler arasında adil bir yarışma ortamının olup olmadığına dair soruları gündeme getirdi. Spor medyası, sporcuların başarıları ve performansları hakkında haber yaparken dikkatli bir gözlemci rolü üstlenir. Marion Jones'un başarılı kariyeri de medyanın ilgi odağıydı. Ancak medyada rakipler gibi atletin performansının ardındaki gerçekleri merak etmeye başladı. Özellikle performans arttırıcı ilaçların sporcular arasında kullanımının arttığı bir dönemde medya doping skandallarını yakından takip etmekteydi. Marion Jones'un olağanüstü performansı ve ardı ardına kazandığı madalyalar medyanın dikkatini çekti ve çeşitli spekülasyonların kaynağı haline geldi. Spor yazarları ve gazeteciler Jones'un başarılarının sadece doğal yeteneklerine mi dayandığını yoksa performans arttırıcı maddelerin de etkisi olup olmadığını sorguladılar. Bu sorular doping skandalları ve sporun etik değerlerine dair konuları yeniden gündeme getirdi.
Marion Jones'un kendisi şüpheleri reddetse de rakipler ve medya hala bu konuda sorular sormaktan geri durmadı. Bu şüpheler sadece Jones'un kariyerini değil, aynı zamanda sporun genel güvenilirliğini ve etik değerlerini de sarsmaya başladı. Sporcuların performanslarını arttırmak için performans arttırıcı ilaçlara başvurduğu iddiaları spor dünyasının temelini sarsan bir sorun haline geldi. Spor dünyası zaman zaman skandallar ve etik dışı uygulamalarla sarsılabilmektedir. Bu durumlardan biri de Balco skandalıdır. 2000'li yılların başlarında sporculara performans arttırıcı maddeler sağladığı gerekçesiyle büyük bir skandalın merkezine konu oldu. Bu skandalın içinde bulunan isimlerden biri de Marion Jones'tu. Balco laboratuvarlarının sporculara doping maddesi dağıtımı ile ilişkilendirilmesi spor dünyasında büyük bir çalkantıya neden oldu. Laboratuvar, başta anabolik steroidler ve büyüme hormonları olmak üzere çeşitli performans artırıcı maddelerin üretimini ve dağıtımını gerçekleştiriyordu. Bu maddeler sporcuların fiziksel kapasitelerini artırarak daha iyi sonuçlar elde etmelerini sağlamayı amaçlıyordu. Ancak bu tür maddelerin yasak olduğu ve sporun temel etik değerlerine aykırı olduğu bir dönemde Balco laboratuvarlarının faaliyetleri büyük bir skandala dönüştü. Balco skandalı aslen 2002 yılında basına sızan belgelerle ortaya çıktı. Bu belgeler laboratuvarın ünlü sporculara doping maddesi sağladığını ve böylece başarılarının arkasında yasa dışı etkilerin olduğunu gösteriyordu. Marion Jones, Balco skandalının en dikkat çeken isimlerinden biriydi. Olimpiyat madalyaları ve dünya rekorları ile ünlenmiş olan Jones, Balco laboratuvarları ile ilişkisi nedeniyle soruşturuldu. Bazı raporlara göre Jones'un Balco laboratuvarlarından aldığı doping maddeleri kullanıldığı iddia edildi. Ancak başlangıçta bu iddiaları reddetti ve masumiyetini savundu. Balco skandalı sadece Marion Jones'un kariyerini değil, aynı zamanda spor dünyasının genel güvenilirliğini de sarsmıştı. Laboratuvarın sporculara yasa dışı yollarla doping maddesi sağlaması, sporun temel fair play değerlerine aykırı bir davranış olarak görüldü. Bu skandal, sporcuların performanslarını yükseltmek için etik olmayan yollara başvurabileceği gerçeğini gözler önüne serdi. Bu skandalı aynı zamanda dopingle mücadelede de önemli bir adımın atılmasını sağladı. Skandal, spor yöneticilerini ve yetkililerini dopingi daha etkin bir şekilde izlemek ve engellemek için daha sıkı önlemler almak konusunda harekete geçirdi.
Doping testleri, sporcuların izini sürmek ve etik olmayan uygulamaları engellemek için daha sofistike hale geldi. Sonuç olarak Balco laboratuvarlarının doping maddesi dağıtımı ile ilişkilendirilmesi spor dünyasında büyük bir çalkantıya neden oldu. Marion Jones'un skandalın içinde bulunması onun parlak kariyerinin gölgesinde kalmasına yol açtı. Ancak bu skandal spor dünyasının dopingle mücadelesini daha ciddiye almasına ve daha sıkı önlemler alınmasına neden oldu. Balco skandalı sporun etik değerlerine dair derin düşüncelere yol açan bir dönüm noktası olarak tarihe geçti. Marion Jones, başarılı bir atlet olarak 2000 Sydney Olimpiyatlarında büyük zaferler elde etmişti. Ancak onun hızlı koşuları ve çeşitli kategorilerdeki başarıları rakipler ve medya tarafından sorgulanmıştı. Jones bu şüpheleri başlangıçta kararlı bir şekilde reddetti ve kendisini masum olarak ilan etti. Doping skandalı patlak verdiğinde Jones hızla kendisini savunmaya geçti. Medya önünde suçlamaları reddederek performansını doğal yetenekleri ve sıkı çalışmasıyla elde ettiğini savundu. Kendisine yönetilen her türlü doping iddiasını reddetti ve sporun etik değerlerine olan bağlılığını vurguladı. Jones kendisiyle ilgili suçlamaların haksız olduğunu ve karakterine aykırı olduğunu dile getirdi. Olimpiyat madalyalarını kazanmanın ve dünya rekorları kırmanın sadece onun yetenekleri ve emeği sonucu olduğuna inandığını açıkladı. Medyanın ve rakiplerin şüphelerini yanıltıcı ve haksız bulduğunu belirterek itibarını korumak için mücadele etti. Marion Jones'un suçlamaları reddetmesi bazı kesimlerde destek buldu. Jones'un hayranları ve destekçileri onun masumiyetine inanarak onu savundu. Özellikle onun parlak kariyeri boyunca sergilediği disiplin, azim ve yeteneklerine olan inanç suçlamaları reddetmesine yönelik destekleri güçlendirdi. Ancak aynı zamanda bazı insanlar suçlamaların arkasındaki gerçeğin daha derinlere inilmesi gerektiğini düşündü. Özellikle doping skandallarının o dönemde spor dünyasında yaygın hale geldiği bir dönemde suçlamaların ciddiyeti ve atletlerin performanslarını arttırmak için neler yapabileceği göz ardı edilemezdi. Marion Jones'un suçlamaları reddetme süreci 2007 yılında beklenmedik bir şekilde sona erdi. Jones, federal yetkililere yalan beyanda bulunmak suçundan dolayı mahkemeye çıktı ve doping maddesi kullanımını itiraf etti. Bu itiraf hem kendi kariyerinin hem de atletizm dünyasının önemli bir figürünün sonunu işaret etti.
Jones'un suçlamaları reddetme süreci, sporun etik değerlerini, performans ve kazanma arzusu arasındaki dengeyi sorgulama açısından ilginç bir örnekti. Bu dönem sporcuların sadece fiziksel yeteneklerine dayalı başarılarının ötesine bakmayı ve etik davranışları gözetmeyi gerektiren önemli bir dönemdi. Sonuç olarak Marion Jones'un suçlamaları reddetmesi, onun atletizm kariyerinin parlak ışığını gölgeleyen önemli bir dönemdir. Bu süreç sadece onun değil, aynı zamanda spor dünyasının bütünlüğünü ve etik değerlerini de sorgulama fırsatı sunmuştur. Jones'un itirafının ardından doping skandallarının spor dünyasındaki yeri ve atletlerin performanslarını arttırma arzusu konusundaki derin tartışmalar devam etmektedir. Federal soruşturma ve itiraflar spor dünyasının iç yüzünü açığa çıkardı. Performans arttırıcı maddelerin yaygın bir şekilde kullanıldığı ve sporun etik değerlerinin ihlal edildiği bir dönemi gözler önüne serdi. Bu skandal, sporun güvenilirliğini ve adil yarışma etik değerler gibi temel konuları sorgulamamıza neden oldu. Doping skandalları, spor dünyasının daha sıkı kurallar ve denetimlerle şekillendirilmesi gerektiğini gösterdi. Skandalın ortaya çıkmasının ardından doping testleri daha sofistike hale geldi ve sporcuların izini sürmek için daha etkili yöntemler geliştirildi. Ayrıca dopingle mücadelede eğitim ve bilinçlendirme çalışmalarının önemi vurgulandı. Marion Jones'un federal soruşturma sırasında yaptığı itiraflar, dopingle mücadelede bir dönüm noktasıydı. Bu itiraflar sadece kendi kariyerini değil, aynı zamanda spor dünyasının genelinde dopingle mücadelede daha fazla çaba gösterilmesi gerektiğini gösterdi. Jones'un kariyerinin gölgesi altında ortaya çıkan bu gerçekler, sporun daha adil ve etik bir şekilde yürütülmesi için daha fazla önlem alınması gerektiğini hatırlattı. Marion Jones'un doping itirafı spor dünyası için önemli dersler ve önlemler barındırıyordu. Bu itiraf, sporcuların performanslarını arttırmak için ne kadar büyük baskı altında olduklarını ve etik olmayan yollara başvurmanın cazip gelebileceğini gösterdi. Ancak aynı zamanda bu itirafın sonuçları dopingle mücadelede daha sıkı önlemler alınması ve sporun etik değerlerine daha fazla vurgu yapılması gerektiğini gösterdi. Doping skandalları ve itirafları sporun daha adil, şeffaf ve güvenilir bir ortamda yürütülmesi gerektiğini hatırlattı. Sporcuların eğitimi, bilinçlendirilmesi ve denetilmesi, dopingin önlenmesi ve etik değerlerin korunması için hayati önem taşır. Sonuç olarak Marion Jones'un doping itirafı spor dünyasının karşılaştığı etik sorunları ve dopingle mücadeleyi açıkça gösteren bir dönüm noktasıydı. Bu itiraf, sporcuların performanslarını arttırmak için etik dışı yollara başvurmanın uzun vadeli sonuçlarını vurgularken, aynı zamanda dopingle mücadelede daha sıkı önlemler alınması gerektiğini de hatırlattı.
Jones'un itirafı sporun etik değerlerine ve adil yarışma anlayışına olan bağlılığımızı sorgulama fırsatı verdi. Marion Jones'un doping itirafının ardından atletizm dünyasında kariyerine son verdiği açıklandı. Artık yarışmalara katılamayacak, madalyalar kazanamayacak ve rekorlar kıramayacaktı. Bu, onun atletizm dünyasındaki aktif varlığının sonunu işaret ediyordu. Bir dönemin en hızlı kadınlarından biri olarak tanınan Jones, artık sahalardan uzaklaşmak zorundaydı. Kariyerinin sonuyla birlikte Jones'un spor dünyasındaki mirası da önemli bir dönüşüm geçirdi. Olimpiyat madalyaları ve rekorlar yerine doping skandalının yarattığı karanlık iz kaldı. Ancak bu iz sadece onun değil, aynı zamanda sporun genelinde dopingle mücadelenin ve etik değerlerin ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyordu. Marion Jones'un doping skandalı genç sporcular üzerinde önemli bir etki bıraktı. Bu skandal genç sporculara başarıyı elde etmek için etik olmayan yollara başvurmanın uzun dönemde ne kadar zararlı olabileceğini gösterdi. Marion Jones'un doping skandalı spor dünyasının yüzleştiği bir dizi sorunu da ortaya çıkardı. Bu skandal, performans artırıcı ilaçların sporcular arasında ne kadar yaygın olduğunu ve sporun etik değerlerine olan tehdidini gözler önüne serdi. Aynı zamanda sporcuların ve spor yöneticilerinin rekabet baskısı altında ne kadar yanıltıcı yollara girebileceğini ve bunun sonuçlarını da göstermiş oldu. Sporun ticari baskıları, şöhret arzusu ve kazanma isteği gibi etkenler sporcuların etik değerlerini riske atmasına neden olabiliyor. Sonuç olarak Marion Jones'un doping skandalı spor dünyasında derin etkiler bırakan önemli bir dönüm noktasıydı. Bu skandal sporun etik değerlerini, güvenilirliğini ve adil yarışma prensiplerini sorgulamamıza neden oldu. Ancak aynı zamanda dopingle mücadele ve etik değerlerin korunması konusunda atılması gereken adımları da belirledi. Jones'un skandalı sporun daha iyi bir geleceği için dersler ve öğretiler sunmaya devam ediyor. Jones'un kariyerinin başarıları, doping suçlamaları, itirafları ve sonuçları spor dünyasının bir dönüm noktası ve öğretici bir hikayesi olarak önümüzde durmaktadır.